26 Eylül 2012, Liberya'nın Monrovia şehri. İri yarı bir adam tam bir kokain anlaşmasını bitirmek üzereyken kapı içeri doğru büyük bir gürültüyle patladı. Silahlı ajanlar odaya doluştu. Paul LaRue duvara çarptı. Kelepçe takıldı. Hesap görüldü. O, bunun sıradan bir yakalama olduğunu sanıyordu ama yanılıyordu. Kelepçeli adam bir aracı değildi. O, mimardı. Amerika'yı ağrı kesicilere boğan, net 400 milyon dolar kar getiren bir çevrimiçi eczane imparatorluğu kurmuştu. Sonra rütbe atladı. Kolombiya'dan tonlarca kokain, Kuzey Kore'den metamfetamin, Afrika'dan kaçırılan altın. Çalışanları ona ihanet ettiğinde hepsini öldürttü. Dizüstü bilgisayarının arkasından imzalanmış 7 infaz emri. Ama 6 saat sonra Atlantik üzerinde uçan bir DEA uçağında Paul LaRue her şeyi değiştiren bir teklif yaptı. İtiraf edecekti. Cinayet emrini veren adam kendi tetikçilerinin peşine düşecekti. Büyük balık muhbir oluyordu. Ve işin en çılgın yanı, tetikçileri onun itiraf ettiğini bilmiyordu. Hala emir alıyor, hala patrona güveniyor, doğruca tuzaklarına yürüyorlardı. Bir yazılımcı nasıl bir kartel patronuna dönüşür ve neden tüm imparatorluğunu küle çevirir? Paul LaRue, Güney Afrika'nın Krugersdorp şehrinde uzun boylu, beceriksiz ama makinelere saplantılı bir çocuk olarak büyüdü. 16 yaşına geldiğinde kendi kendine programlamayı öğrenmişti. 23 yaşına geldiğinde yatak odasında şifreleme yazılımları yazıyordu. 1999 yılında milyonlarca kişinin indireceği TrueCrypt'in temelini atan, sıradan insanlar için ücretsiz ve o kadar gelişmiş bir disk şifreleme yazılımı olan E4M'yi yayınladı. Açık kaynak geliştiriciler onun dehasını övdü ama LaRue, banka hesabının bomboş kalışını izledi. Bu acı daha da sert bir şeye dönüştü. Sonra internetteki altın avını fark etti. 2002 yılında Amerikalılar arama motorlarına çevrimiçi ağrı kesici al yazıyor ve reçetesiz, doktor muayenesi gerektirmeyen ilaçlar vaat eden web siteleri buluyorlardı. Geleneksel eczaneler rekabet edemiyordu. Federal düzenlemeler henüz yetişememişti. Gri alan alabildiğine genişlemişti ve LaRue boşluğu gördü. 2004 yılında Manila'daki bir apartman dairesinden RX Limited'i kurdu. Bu sadece bir eczane değil, bütün bir dağıtım ağıydı. Sistem tıkır tıkır işliyordu. Google'a tramadol yazın. RX Limited'in 200'den fazla alan adından birine tıklayın, bir anket doldurun. Sırt ağrısı, migren, onaylandı. Evet. LaRue'nun anlaştığı, sizi hiç muayene etmemiş, ABD lisanslı bir doktor, reçeteyi gözü kapalı onaylardı. Tennessee veya Wisconsin'deki küçük bir kasaba eczanesi reçeteyi elektronik olarak alır, şişeyi doldurur ve FedEx aracılığıyla gönderirdi.
Gerçek ilaçlar, gerçek doktorlar eliyle gerçek alıcılara ulaşıyordu. Deha, onları birbirine bağlayan görünmez eldi. Filipinler, Seyşeller, Hong Kong'daki paravan şirketler hepsi dizüstü bilgisayarlı tek bir adam tarafından kontrol ediliyordu. Tramadol ve Soma henüz kontrollü maddeler olarak sınıflandırılmadığı için teknik olarak yasal kabul ediliyordu. Düzenleyiciler yavaş hareket ediyordu. LaRue ise hızlı. 2005 yılına gelindiğinde siparişler yağmur gibi yağıyordu. Günde 5000, sonra 10.000, nakit para offshore hesaplara akıyordu. 10 milyon dolar, sonra 50 milyon dolar, ardından yıllık 100 milyon dolar. Amerika'ya hiç ayak basmadı, hiçbir ilaca dokunmadı. 2007 yılına gelindiğinde RX Limited yılda 250 milyon dolar ciro yapıyordu. Bir Zimbabveli yazılımcı, Amerika'nın en büyük denetlenmeyen ağrı kesici satıcısı olmuştu. Opioid salgınının başlangıç perdesinde LaRue bir teknoloji girişimi gibi büyüdü. Önce İsrail'de, sonra Filipinler'de çağrı merkezleri açtı. Sonunda 1000 kişiden fazla çalışanı vardı. Kulaklık takmış, Mike veya Jennifer gibi sahte Amerikan isimleri kullanarak müşterilerine Vicodinlerinin yolda olduğunu garantiliyorlardı. Yetkililer bir web sitesini kapattığında 10 tane daha ortaya çıkarırdı, önde kalmak için kendi alan adı hizmetini kaydettirdi. Milyonlarca e-posta kutusuna spamler yağdırılıyordu. Bu, müşteri hizmetleri metinlerinin ve takip numaralarının arkasına gizlenmiş anonim uyuşturucu ticareti için bir montaj hattıydı. İnsanlar bağımlı oldu. Bazıları aşırı dozdan öldü. 2008 yılına gelindiğinde en az 7 ölüm RX Limited sevkiyatlarına kadar takip edildi. Ama LaRue duraksamadı. Aksine yıllık 250 milyon dolarlık gelir onun iştahını körükledi. Amerika'nın ağrı kesici bağımlılığından 9 haneli meblağlar kazanıp birden fazla pasaportla Manila'daki bir çatı katında otururken soru nasıl durulur değildi. Soru şuydu. Birileri karşılık verene kadar ne kadar ileri gidilebilir? LaRue da bunu öğrenmeye karar verdi. Parayla basılamayacak bir şey satın almak üzereydi. Kontrol. Web siteleri üzerinde değil, bölge, ürünler ve insanlar üzerinde kontrol. Ama önce güce ihtiyacı vardı. Erişime ihtiyacı vardı. Ve 2007 yılında işe alımlara başladı. Bir yazılımcı neden eski asker katillere maaş ödüyordu ve sırada neyi taşımayı planlıyordu? Bu arada bizim hacker'ımız hızlı nakit için karanlık ağa yönelirken aslında sizi bir DEA takip listesine düşürmeyecek, telefonunuzdan para kazanmanın yasal bir yolu var. İşte tam bu noktada bugünün sponsoru FreeCash devreye giriyor. Mobil oyunlar oynayarak ve anketler doldurarak gerçek para kazanabileceğiniz bir platform. Tamamen yasal, söz veriyorum. Biz kullandık ve çok sorunsuz çalışıyor. Forest Cleaner inanılmaz. Size 100 doları bekleten diğer sitelerin aksine 20 dolara kadar nakit çekebilirsiniz.
5000'den fazla teklif seçeneği var. Ayrıca uygulama içi satın alımlarda doğrudan nakit iadesi de mevcut. Şöyle ki, 3 oyun teklifini etkinleştirdim, her birini birkaç dakika oynadım ve şimdiden bir kahve parası kazandım. Ödüllendirildiğinizden emin olmak için uygulama takibini etkinleştirmeyi unutmayın. PayPal, Bitcoin veya hediye kartları aracılığıyla, hatta anında ödeme yaparak para çekebilirsiniz. Aşağıdaki bağlantımdan kaydolun ve ilk teklifinize başladığınızda 5 dolarlık bir bonus kazanın. Ekranda gördüğünüz bu QR kodu da tarayabilirsiniz. Ancak Free Cash kullanıcılarının aksine bizim hacker'ımız yasal kazançlarla yetinmedi. 2008 yılına gelindiğinde Paul LaRue 17 ülkedeki banka hesaplarını kontrol ediyordu. Özel jetlerle uçuyordu. 3 Afrika ülkesindeki hükümet bakanlarına rüşvet veriyordu. Takma adlarla birden fazla pasaportu vardı. Eczane işi hala yıllık 200 milyon dolar gelir sağlıyordu ama ABD düzenleyicileri çemberi daraltıyordu. Soma 2011 yılında yasaklandı ve tramadol kısıtlamaları sıkılaştırıldı. LaRue geri çekilmek yerine daha zorlu pazarlara açıldı. Bir serbest fon yöneticisi gibi çeşitlendi ancak her varlığı suç teşkil ediyordu. Kongo'daki kereste hakları. Kereste imtiyazları satın aldı ve yozlaşmış gümrük memurları aracılığıyla değerli ağaçları taşıdı. Altın kaçakçılığı, Gana'dan Dubai'ye uçaklar kiralatıyor, nakit parayla beslediği denetçilerin gözünün önünden külçe altınları geçiriyordu. Zimbabwe'de arazi anlaşmaları yapıyor, çiftlik kiralamak için tam 12 milyon dolar harcıyordu. Ve bir gün canı sıkıldı. Diktatör Robert Mugabe'yi devirmek için eski bir İsrail istihbaratçısıyla temasa geçti. Evet, bir rejim değişikliği yapıyordu. LaRue gerçek ülkelerle risk oynuyordu. Sonra yönünü hayatları daha hızlı yok edebilecek ürünlere çevirdi. Ağrı kesiciler birinci aşamaydı. Metamfetamin ve kokain ikinci aşama. 2009'a gelindiğinde LaRue saf kristal meti Kuzey Kore laboratuvarlarından Çinli aracı vasıtasıyla temin ediyordu. Kuzey Kore %96 saflığında metamfetamin üretiyordu ve LaRue bunun bedelini nasıl ödeyeceğini de biliyordu. Metamfetamini Kolombiya kokaini ile takas ediyordu. Karteller arasında ürünleri adeta birer emtia gibi değiş tokuş ediyordu. Lojistiği zaten biliyordu. Hap ticareti ona sevkiyat rotalarını, gümrük zafiyetlerini, offshore bankacılığını, uyuşturucuları, silahları, kimyasalları, altını öğretmişti. Yasa dışı ve kazançlıysa LaRue'nun eli mutlaka değiyordu. Ağı adeta bir ahtapot gibi kollara ayrılmıştı. Güney Amerika'dan Avustralya'ya kokain taşımak için şilepler satın aldı. Afrika'da askeri sınıf tüfekler, mühimmatlar, hatta füze güdüm sistemleri bile nakit parası olan herkese kanalları aracılığıyla ulaştırılan silah kaçakçılığı için hava pistleri kurdu.
Somali korsanları, paramiliter gruplar, haydut devletler, eski İsrail ve Güney Afrikalı askerler onun operasyonlarında görev alıyordu. Artık muhasebeci tutmuyordu, katil tutuyordu. LaRue'nun iletişimlerinde sürekli olarak bir isim karşısına çıkıyordu. Rambo H. Joseph Hunter, eski bir ABD ordusu keskin nişancısı ve askeri, LaRue'nun güvenlik şefi oldu. Rambo, eski askeri operasyonculardan oluşan bir ekip topladı. Özel kuvvetlerde görev yapmış adamlar, şiddete alışkın adamlar. Onların işi korumak değil, icra etmekti. Çalışanlar LaRue'dan çaldığında, iş ortakları ona kazık attığında, muhbirler konuştuğunda Rambo'nun ekibi işin gereğini yapıyordu. Ve LaRue her bir infaz için 35 bin dolar ödüyordu. Catherine Lee bunu 2012'nin Şubat ayında öğrendi. LaRue'nun Filipinler ofisinde finansları yönetiyordu. Defterlerdeki tutarsızlıkları fark ettiğinde patronuyla yüzleşti. Kötü bir adımdı bu. LaRue onun öldürülmesini emretti. Kiralık iki katil Filipinler'deki Subic Körfezi'nde bir otoparka kadar onu takip etti. Dört el ateş ettiler ve Lee asfaltın üzerinde kan kaybından can verdi. 34 yaşındaydı. Katiller Manila'ya kaçtı, ücretlerini LaRue'nun sağ kolundan aldılar ve ortadan kayboldular. Hiçbir tanık ortaya çıkmadı. Filipin polisi bir rapor hazırlayıp rafa kaldırdı. LaRue için bu 35 bin dolarlık bir masraftı. Davadan ucuz, müzakereden daha temiz. Ama Lee tek kurban değildi. Filipinler'de LaRue'yu rahatsız eden bir emlakçı vurularak öldürüldü, bir kokain sevkiyatı hakkında fazla şey bilen bir tekne kaptanı denizde kayboldu, muhbir olduğundan şüphelenilen bir çalışan yedi yerinden bıçaklanıp bir kenara atıldı. LaRue, infazları adeta bir CEO'nun personeli soğukkanlı, verimli ve prosedüre uygun bir şekilde işten çıkarması gibi emrediyordu. 2012'ye gelindiğinde kurban sayısı en az 7 doğrulanmış cinayete ulaşmıştı, muhtemelen daha fazlasına. Hap satarak işe başlayan programcı artık suikastla rahatça başa çıkabilen bir suç baronu olmuştu. DEA onu izliyor, bir dosya oluşturuyordu. Paul Salatey takma adını biliyorlardı. RX Limited'ı biliyorlardı. Offshore hesapları takip ettiler, iletişimleri dinlediler ve muhbirleri kendi saflarına çektiler. Ama LaRue hep bir adım önde kalıyordu. Şifreli telefonlar, tek kullanımlık dizüstü bilgisayarlar, proxy sunucuları. Hiçbir ülkede uzun süre kalmıyordu. Operasyonlarını otellerden yönetiyor, haftalık yer değiştiriyor ve kimseye güvenmiyordu. Paranoyası onu özgür tuttu, ta ki tutmayana kadar. Bu kadar dikkatli bir adam neden Liberya'da bir otelde bir iş toplantısına girerdi? Ve kokain anlaşmasının yasal olduğuna onu ne ikna etti? 2010 2'nin başlarında Kolombiya'nın Cartagena şehrindeki DEA ajanları, LaRue'nun lojistik koordinatörlerinden birini, yani Güney Amerika'dan Avustralya'ya kokain sevkiyatlarını organize eden bir adamı kendi saflarına çekerler. O, onlara her şeyi verir. Sevkiyat manifestoları, offshore hesap numaraları, iletişim protokolleri.
En önemlisi onlara bir koz verir. DEA bir plan yapar. Sahte bir anlaşma düzenlerler. 100 kilo kokain, 200 kilo metamfetamin, silahlar. Hepsi Liberya üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne geçecek. Bunu kendi saflarına çektikleri koordinatör aracılığıyla LaRue'nun önüne atarlar. Yem, 10 milyon dolar kar, izlenemez rotalar ve Batı Afrika'da yeni bir ortaklıktır. LaRue yemi yutar. Güvendiği sağ kolunu, Güney Afrikalı bir infazcıyı Monrovia'da anlaşmayı incelemesi için gönderir. İnfazcı, onlara sağlam lojistikleri olan meşru alıcılar olduğunu rapor eder. LaRue anlaşmayı bizzat kendisi bitirmeye karar verir. 2012'nin 26. Eylül'ünde takma adlarından biriyle Liberya'ya uçak bileti alır. Yanına iki yardımcısını alır. Mamba Point Oteli'nde 308 numaralı odaya yerleşir, DEA karşı kaldırımda bekler. O öğleden sonra LaRue otel odasında bir masada oturmuş, Kolombiya karteli temsilcileri sandığı kişilerle, yani DEA'nın gizli ajanlarıyla belgeleri inceliyordu. Konuşma 90 dakika sürer, ödeme, sevkiyat süreleri ve ürün kalitesi hakkında konuşarak. LaRue fiyatları müzakere eder ve teslimat tarihlerini teyit eder. Her kelimesinin kaydedildiğinden habersizdir. Sonra kapı çalındı. Kapı patlayarak içeri doğru açıldı. Pusu. 60 saniye içinde Paul LaRue gözaltındaydı. Bilekleri kelepçelenmişti. İmparatorluğu son saatlerine giriyordu. DEA'ya ait bir jetle onu New York'a uçurdular. Ajanlar direniş, inkar, avukat talepleri bekliyorlardı. Ancak LaRue konuşur. Saatlerce konuşur. Tüm operasyonunu anlatır. Eczaneleri, kokain rotalarını, Kuzey Kore'den gelen metamfetamin sevkiyatlarını, altın kaçakçılığını, cinayetleri. İsimleri tek tek söyler. Pişmanlıktan değil, hesapçılıktan işbirliği yapmayı teklif eder. LaRue matematiği çözer. Müebbet hapis mi yoksa 25 yıl mı? 41 yaşındaydı. 25 yıl 66 yaşında serbest kalacağı anlamına geliyordu. Müebbet ise bir hücrede öleceği demekti. Bu yüzden ihaneti seçer. DEA anlaşmayı yapar. LaRue işbirliği yapan bir tanık olacaktır. Kendi ağını her seferinde bir sağ kolunu düşürerek dağıtmaya yardım edecektir. Karşılığında savcılar cezalandırmada hafifletici koşullar önereceklerdi. Suç baronu muhbir olur. 7 cinayet emri veren adam şimdi kendi suikast ekibinin peşine düşecekti. Ama kimsenin beklemediği bir sürpriz vardı. LaRue sadece bilgi vermekle kalmayacaktı. Eski ortaklarını bizzat yemleyerek tuzağa çekecek, gizli operasyonların düzenlenmesine yardım edecekti. Tüm bunlar olurken çalışanları ise onun hala saklandığı yerden imparatorluğu yönettiğine inanıyordu. Bu aldatmacayı ne kadar sürdürebilirdi ki?
Ve en güvendiği tetikçileri bu numarayı gerçekten yutacak mıydı? LaRue, 2012 yılının Ekim ayında New York'taki güvenli bir tesisten konuşmaya başlar. Ajanlara şifreli sunucuların, İsviçre banka hesaplarının, personel dosyalarının ve sevkiyat manifestolarının şifrelerini verir. Organizasyon şemaları çizer. Her bir teğmenin, kuryenin ve tetikçinin adını söyler. DEA ve FBI bir gecede dava dosyaları oluşturur. Sonra LaRue daha da değerli bir şey teklif eder. Onları bizzat tuzağa düşürecekti. Plan cüretkardı. LaRue hala özgür olduğunu, operasyonları yönettiğini, emirler yağdırdığını taklit edecekti. Ağıyla denetlenen kanallar aracılığıyla iletişim kuracak, aslında birer gizli operasyon olan anlaşmalar düzenleyecekti. Zira patronlarının saklandığına inanan ortakları göz göre göre tuzaklara düşeceklerdi. Bu tam anlamıyla bir psikolojik savaştı. Güvendikleri, hatta belki de korktukları adam şimdi federal bir tesisin içinden onları avlıyordu. Joseph Hunter, namı diğer Rambo, bir numaralı hedef haline gelir. Hunter, hala LaRue'nun infaz ekibini yönetiyor, suikastları koordine ediyor, eski askerlerden oluşan bu ekibi idare ediyordu. 2013 Eylül'ünde LaRue şifreli bir e-posta ile iletişime geçer. "Yeni bir iş var," der. Liberya'da iki DEA muhbiri ortadan kaldırılmalıydı. Hunter ve ekibi Liberya'ya uçup bu işi halledecek ve ücretlerini tahsil edeceklerdi. Hunter, daha önce LaRue için cinayet işlemiş, eski ABD askerleri ve Güney Afrikalı operasyonculardan oluşan ekibini toplar. Monrovia'ya uçuş rezervasyonu yaparlar. Hunter ve ekibi 25 Eylül 2013 tarihinde LaRue'nun tutuklanmasından tam bir yıl bir gün sonra Roberts Uluslararası Havalimanı'na indiklerinde DEA ajanları onları bekliyordu. Hepsini kapıda tutuklarlar. Hunter çok geç fark eder. Liberya'daki DEA muhbirleri diye bir şey yoktur. LaRue onları tuzağa düşürmüştü. İhanet tamdı. Kemiklerine işlemişti. Hunter, şartlı tahliyesiz müebbet hapse mahkum edilir. Ekibindeki diğerleri ise her biri 20 ila 40 yıl arası hapis cezası alır. LaRue için cinayet işleyen adam son mahkeme duruşmasında yere bakarak oturur. Muhtemelen her emri, her şifreli mesajı kafasında yeniden canlandırıyor, patronun ne zaman taraf değiştirdiğini düşünüyordu. LaRue durmaz. Hong Kong'daki eski lojistik koordinatörü tuzağa düşürülüp yakalanır ve 14 yıl hapse mahkum edilir. Filipinler'deki bir metamfetamin kimyageri aynı tuzağa düşer. Kolombiya'daki bir silah satıcısı anlaşmanın ortasında tutuklanır. 2012 ile 2016 yılları arasında LaRue ile işbirliği yapan federal ajanlar onun şebekesini adeta bir yıkım ekibi gibi parça parça kontrollü patlamalarla çökertir. 20'den fazla tutuklama yapılır, kokain sevkiyatları okyanusun ortasında ele geçirilir. İsviçre, Hong Kong ve Singapur'daki banka hesapları dondurulur. İmparatorluk kendi içine doğru çöker. Bazı davalar ise suya düşer.
2017 yılında LaRue'nun eczane zincirinin 3 kıdemli teğmeni Minnesota'da yargılanır. Jüri, kabuk şirketler ve offshore hesaplardan oluşan karmaşık ağ karşısında bunalarak onları beraat ettirir. Başka bir alt düzey çalışan ise gözaltından kaçarak ortadan kaybolur. Her tuzak başarıya ulaşmaz ama kilit isimler, yani katiller, kaçakçılar, infazcılar yakayı ele verir. Bazıları LaRue'nun kendisinin alacağı cezadan daha ağır mahkumiyetler alır. Emir verdiği tetikçiler müebbet hapis cezası alırken emirleri veren patron hala pazarlık yapıyordu. Bu arada LaRue'nun eski çalışanları onun saklandığını, operasyonları bir yerlerdeki güvenli bir evden yönettiğini düşünmeye devam eder. Şifreli kanallar aracılığıyla iletişim kurar, emirler alır, karşıdaki sesin kendilerini avlayan ajanlarla işbirliği yaptığından asla şüphelenmezler. Bu yanılsama yıllarca sürer. Tutuklamalar art arda gelmeye başlayınca bazıları rakip çetelerin devreye girdiğini veya emniyet güçlerinin şansının yaver gittiğini düşünür. Ancak 2016 yılında savcılar LaRue'nun davasını mühürden çıkarıp kamuoyuna açıkladığında gerçek tüm ağda bir bomba gibi patlar. Patron taraf değiştirmişti. Herkesi satmıştı. Onun paralı askerlerinden biri olduğunuzu hayal edin. Bu adam için cinayet işlediniz. Özgürlüğünüzü, belki de hayatınızı ona emanet ettiniz ve o sizi Shakespeare'vari bir ihanetle federal ajanların kucağına itti. Bu, Sezar'ın Brutus tarafından ihanete uğraması gibiydi. Tek farkla ki Sezar, bıçakların geleceğini bile bile Brutus'u senato salonuna davet etmişti. LaRue'nun kuzenlerinden biri, onun için çalışmış ve bir iş anlaşmazlığında neredeyse canından olmuştu. O ise bu kabusu bitiren cesur insanlara sadece teşekkür ederim dedi. Savcılar bile huzursuzdu. Katilleri ve kaçakçıları yakalamışlardı. Ancak tüm bu karmaşık yapının mimarıyla işbirliği yapmışlardı. Bir suç imparatorluğunu çökertmek, onu kuran adamla pazarlık yapmaya değer miydi? Cevap, LaRue'nun nihayet bir yargıç karşısına çıktığı 2020 yılının Haziran ayındaki duruşmada gelecekti. Peki, kendi tetikçi ekibini mahkum etmeye yardım eden bir adama nasıl bir ceza verilir? 12 Haziran 2020, New York Güney Bölgesi Federal Adliyesi. Paul LaRue, 47 yaşında, 8 yıl önce tutuklandığından daha kilolu ve saçları daha ağarmış bir halde yargıç Ronnie Abrams'ın karşısında duruyordu. 7 cinayet, haraç kesme, uyuşturucu kaçakçılığı ve silah kaçakçılığı suçlarını kabul etmişti. Mahkemeye yazdığı bir mektupta "Elim kanlı, tüm sorumluluğu üstleniyorum" diye belirtmişti. Duruşma salonunda derin bir sessizlik vardı. Kurbanlarının aileleri izleyici sıralarında oturuyordu. Catherine Lee'nin annesi de onların arasındaydı. Kızının bir otoparkta infaz edilmesini emreden adama dik dik bakıyordu. Yargıç Abrams olayları yüksek sesle okur, Onaylanmış 7 cinayet, muhtemelen daha fazlası. 100 kilogramdan fazla kokain kaçakçılığı, Kuzey Kore'den 200 kilogramdan fazla metamfetamin sevkiyatı, 250 milyon dolarlık yasa dışı eczane satışları, militanlara silah satışı, altın kaçakçılığı, rüşvet, yolsuzluk, komplo. Onun eylemlerinin kapsamını ve vahşetini nefes kesici olarak nitelendirir, onu bir James Bond filminden çıkmış kötü bir karaktere benzetir. Ona müebbet hapis cezası verebilirdi. Hatta birbiri ardına sıralanmış birden fazla müebbet hapis cezası. Adam bunu hak ediyordu. Sonra savcılar ayağa kalkar. Hafifletici sebeplerden dem vururlar. Paul LaRue kapsamlı bir işbirliği yapmıştı derler. Yardımlarının 23 tutuklamaya yol açtığını, verdiği bilgilerin uluslararası bir ağı çökerttiğini söylerler. Onun işbirliği olmasaydı Joseph Hunter gibi adamlar hala kiralık cinayetler işliyor olabilirdi. Hukuki paradoks açıkça ortaya çıkar. İşbirliğini teşvik etmek için sistem onu ödüllendirmelidir. Eğer muhbirler suç ortakları kadar ağır cezalandırılırsa kimse taraf değiştirmez. Sistem işlemez olur. Yargıç Abrams ortayı bulur. LaRue'ya 25 yıl hapis cezası verir. Yattığı süre sayıldığında bir ölüm ve bağımlılık imparatorluğunu kurmaktan dolayı 12 ila 15 yıl içinde serbest kalabilirdi. Joseph Hunter ise şartlı tahliyesiz müebbet hapse çarptırıldı. LaRue'nun emirleriyle tetiği çeken adamlar cezaevinde ölecek. Emirleri veren adam ise 60'ına gelmeden serbest kalabilir. Bu hesap kitap tutmuyor ama sistem ihanet sonuç verirse onu ödüllendiriyor. Tutuklu olarak LaRue Filipinlere iade edilme tehlikesiyle karşı karşıya. Oradaki makamlar ona cinayet suçlamaları yöneltiyor. Catherine Lee cinayeti başta olmak üzere Manila ile herhangi bir işbirliği anlaşması mevcut değil. Onlar LaRue'yu kendi topraklarında yargılamak, mahkum etmek ve hapsetmek istiyor. LaRue'nun Amerika sonrası akıbeti belirsizliğini koruyor. Filipinler'deki bir hapishanede mi ölecek yoksa yeni bir anlaşma mı yapacak? Dosya kapanmış değil. Paul LaRue'nun hikayesi bir kurşun sesiyle ya da yargıç tokmağının darbesiyle bitmiyor. O, deha ile canavarlık arasındaki mesafe ve işbirliğinin suça ortaklığı silip silmediği sorusuyla son buluyor. Bu soru, mahkeme salonu boşaldıktan çok sonra bile havada asılı kalıyor ve bu da hikayenin unutulmayacağını garantiliyor. Zira imparatorluklar kurmakla onları yıkmak arasındaki çizgi inanmak istediğimizden çok daha ince. Başka bir programcının şifrelemeyi kullanarak tarihin en karanlık pazar yerlerinden birini nasıl yarattığını görmek isterseniz İpek Yolu hakkındaki videoma göz atın, o da bundan bile daha derin bir tavşan deliği.